Ya ne oluyor ya? Biri arıyor beni. Şu an niye, kim arıyor olabilir ki? Niye arıyor ki bu? Ne var? Ne? Ay hiç çıkaramadım ben. Abi Leyla arıyor. Ay Leyla arıyor. Ne yapacağım?
Tamam aç işte.
Nasıl aç işte? Abi Leyla ne yapacağım ben? Açamam ki. Ya okula gittiğimizi falan duydu bu kesin. Bir ton fırça yiyeceğim şimdi. Yemin ediyorum bir sürü fırça atacak bana niye okula gittin diye.
Evet.
Ne desem, başka bir şey mi desem acaba? Başka bir çocuk için gittik okula deriz.
Benim arkadaşımın oğlunun derslerine gittik.
He. İsmail abinin oğlu varmış arkadaşının.
Ha, tamam de öyle de.
Ona deriz. Ya da şey deriz. Hoca yalan söylüyor deriz. Uğraşsın dursun herif.
Ver ben açayım ver.
Allah aşkına sen niye açıyorsun İsmail abi? Ne diyeceksin? Efendim? Evet. Evet. Evet müsaitim. Evet konuşabiliriz. Yo arkadaşlar takılıyorduk öyle ya. Takılmaca.
Göktuğ, Berktuğ, Party hep beraber takılıyoz.
Ha. Muhabbetteyiz yani. Nasıl? Ne zaman? Akşama. Tamam. Hani nerede? Aynı yerde. Tamam okey. Ya gerçi akşama halı saha maçım vardı benim ama.
Ne?
Onu da hallederim ya, problem değil. Tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Ya selam söylesene benden. Leyla, Leyla, dur. Leyloş selam.
Tamam.
İsmail abinden selam Leyloş.
Okey hadi öptüm, bye. Abi ne yapıyorsun?
Ve <laughs> akşam...
Yemin ediyorum ne yapıyorsun kıza? Leyloş ne ya? Leyloş dedin kıza. Kafamı karıştırdın hep. Öptüm bay dedim ya.
Ya öptüm bay neymiş Allah aşkına ya. Bir de akşam benim su topu maçım var. Gelsene bize su topu oynuyoruz biz.
<laughs> Hadi öptüm.
<laughs> Halı saha maçım mı var dedin sen?
E başka yalan bulamadım ki. Hakikaten insan bu durumda yalan bulamıyormuş ya. Dede haklıymış. Hadi öptüm bay ya. Ey Allah'ım ya Rabbim.